Ve hepinize merhabalar. Bugün video çekiyoruz. Yemin et diyenleri duyuyorum. <laughs> Hayır. Bakın hep bu benim sırrım tabii ki, nasıl anlatsam. Kaleci şu an sağa git, yani sağa atılacak, hep sağa atılıyor. Ne kazandım ki ben bilmiyorum. Görmedim. <laughs>
Hemen geliyorum.
Ben sakin olun. Aç köpeklerim, sakin olun. Ha tamam. Arkadaşlar artık konuşacak bir şey kalmadı. Önceki videomda da söylemiştim. Hadi. İlk paralarımızı orada biriktireceğiz her zamanki gibi. İlk hanginiz geldi bilmiyorum. İkiniz de aynı anda gelmişsiniz. Ya toplama toplama. Şimdi bize bir iki tane daha kolay, ay kolay diyorum. Ya bu hırsız da kullanmıyor. O paraları unutma. Artık unutma. Bu arada ona zarar vermeyin. Bir tek ödemeyi unutuyor. Tıpkı açıklamasında yazdığı gibi. Orada bir şey vardıysa %100 olacak. Eyvah oyun dondu be. Lan. Lan. Ya.
Yanlışsa dur demeyi öğrendik eskilerden. Ben eskiyim artık. Beni satmanızın sırası geldi. <laughs> Çok komik değil mi? Ha ha ha, çok komik. Ya bir iki tane alsanız diyorum.
Emrinizdeyim.
Hayır. Ya gitse sen kendi keyfine bak.
Herhangi bir fazla sandviç ben yiyebilirim.
Ah. Ha yeter ya, kurtul. Asıl alacağım money. Bayanlar önden. Yanlışsa dur demeyi öğrendik. Benden. Turşu dostu. Turşu dostu sinemalarda. Huh. Ya oyunda bug'lar oluyor. Vallahi oyun yapımcısına bildireceğim bunu ha. Ben mi oyunu bozuyorum bilmiyorum da. Sinirim bozuldu şu an. Bu arada tıklanmasaydı vallahi oyunu silip başka bir videoya başlardım cidden.
Anlaştık.
Tamam, aldım. Gün bitti. Dost.
اليوم. The day is over.
Sizin için reklam izleyeceğim.
Temu'yu indirdin mi? Eğer indirmediysen hemen indirmen gerekiyor. Bu videoya tıkla ve uygulamayı indir. Bu sırt çantasını yeni kullanıcı hediyesi olarak hemen alabilirsin. Büyük bir depolama kapasitesi var.
O bilgisayara benziyor da hadi neyse.
Kıyafetler, cihazlar, kitaplar, her şey için mükemmel. Ayrıca değerli eşyalarınız için gizli bir cebi var. Omuz askıları ve sırt kısmı rahat bir malzemeden yapılmış. Çizilmeye dayanıklı, su geçirmez, mükemmel kalite. Seyahat için ideal. Hey, Temu'yu indirdin mi?
Hayır, neden?
Telefonunu ver.
Ne yapıyorsun? Neden benim için Temu'yu indiriyorsun? Bekle, ne? 0 liralık sırt çantası mı? Bu da neyin nesi?
El día ha terminado. La journée est finie. O dia acabou.
500 oldu. Bu klavye mi be? Tornavida çantası. Şu an evet her şeyi alabiliyoruz. Bir tek bu hariç.
Hızlı bir kızartma makinesi ve önünüzdeki tabak boşalırsa onu sizin için doldurur.
Ya bunu biz de doldurabiliriz. Ben en iyisi canlı yayın açayım hafta sonu. Ya, tabii o da müsait olduğum günler açarım belki canlı yayın, belki de açmam.
Hayalim oyunun büyük bir başarıya ulaşması. En sevdiğin YouTuber'dan döner efsanesini denemesini iste. Senin desteğinle bu hayali birlikte gerçekleştirebiliriz.
Ben YouTuber'ım ki enayi. Ay şaka yaptım da. Aa, bu sefer oraya döndü. Demek ki hep dönmüyormuş.
Reklamsız oynayın, çevrim dışı oynayın.
Çevrim dışı yani. Nasıl anlatsam. Biz oynayınca da mı para geliyor? Yani oynamayınca da mı para geliyor? Bize 9 dakikada 5535 TL yapan ben Baba Pro.
Anlaştık.
Bir tek benim şu an yapabileceğim bunlar. Oo.
Ya bayağı iyi oldu artık, daha çok hani kazanabiliyorum ya. Dum çaça dum çaça dum çaça dum çaça dum çaça dum çaça. Malzeme yenileyici. Nurse. Ne oldu diyor ama hala geliyor abi. Ben böyle bir şey görmedim dünyada ya. Yanlışa dur demeyi öğrendik eskilerden. Bir ikili daha almalıyız. Sofa kiraya de veren. Ya bak, hem sinirleniyor hem parayı ödemiyor. Unutuyor. Ben parayı alınca da hey. Allah'ım ya. Böyle bir fakir görmedim ben. Ya vallahi bildireceğim bu soruda ha. Sinirim bozuldu oyuna. Hadi hırsız beni eğlendiriyor tamam da. Bunun donmasını sevmiyorum ben. Vallahi Play Store'dan yazacağım ha. Abi biz ilk gelen müşterilere veriyoruz artık. Yani son gelenlere. Nurse.
Ey ne? Ben sizde dedim bu arada yeni gelenlere veriyorum diye. Ya ne ara 5 dakika geçiyor onu da anlamıyorum ki. Ya çocuğum üzülme be. Sen de bir gün benim gibi olursun. Unutmayın yaşlı yengelerimizi hiç.
Hemen geliyorum.
Lütfen şunu. Ya abi ya. Ben amma oyalandım ha. Helyum. Bozdu. Evet, her zamanki gibi. De böyle, tamam mı? Sonra böyle.
Yaptım.
The day is over. El día ha terminado. La journée est
Hatta belki 2-3 tane daha alabilirim. 16 dakika.
Kupa kola makinesine gider ve
Tamam, şimdi bunu aldık. Sonra bunu alalım.
ekmek içine
Tamam mı?
Ekmek içine malzemeleri eklemenin en hızlı yolu sadece bir tıkla.
Şimdi bunları da deneyip videomuzu ne yapalım? Her zamanki olarak bitirelim. Olmazsa olmazımız. Değil mi? Dollar. Bir de dolmayacağım falan diyorlar. Aa zaten. Gülhan ablamla konuşuyorlar. Ya gelme hırsız, anla şunu. Sonra ben üzüleyim. Polis bey bana kızacak şimdi. Oyunda polis yok, çaktırmayın. O sırada çaktıran siz. Aa! Ya bak, S ile başlayan bir şey diyeceğim de. Hadi neyse demeyeceğim. Çünkü benim YouTube'a iznim yok. Yani kimse küfür edemez de YouTube'da. Bir tek YouTube'un yapımcısı küfür edebiliyor ama etmese de. Ya YouTube, eğer bu videoyu izliyorsan beni 99 abone yap. Tamam mı?
Artık aldım ki.
Yaparsın yaparsın. Direksiyon sınavına kim, direksiyon dersine kim girecek? Aa, hı hı. Fehmi Hoca'yı alsaydın ya, Fehmi Hoca çok rahat öğretiyor.
Ya illa hadi çal bir dahakine paralarımı der misin? İnersem döver misin? Abi benim tarzım pistir, bana bulaşmayın.
Fehmi'yi de yendi yani. Hani böyle bir kere hiç yükselmiyor, anladın mı? Ben bilmiyorum, bizim direksiyon dersini Fehmi Hoca'ya gidiyor mesela. Fehmi Hoca dersi. Ben Fehmi Hoca'yı
Ya çalma şunu.
Valla Fehmi aldım. Daha rahat eder. Yani bir daha değiştirme şansın var mı? Onu da bilmiyorum. Bak ben Fehmi'yi tavsiye ederim. Adam çok rahat. Yani çok rahat ama ehliyet konuşarak, işte ehliyet alakalı konuşarak alıyor yani. Yani bayanla bayan daha rahat oldu. Hani Mehmet daha rahat oldu ama Fehmi Hoca çok rahat.
Kim bilir burada kaç TL birikti ha. Abi rahatsız oluyorsunuz. Bakın hem abi bırakma falan diyorsunuz. Ya benim bir abone tuşum ya da like tuşum mu bozuk? Niye like atmıyorsunuz? Yuh. Ya ikide bir bacağıma da sinek dokundu.
Ya ben bizim yönden neden diyorum biliyor musun? Daha zor. Yani sen ön servisler Yanımızdan arabalar geçiyor, ediyor. Hani tabii bir yandan orayı taşımaya çalışıyorsun, bir yandan hanımları taşımaya çalışıyorsun.
Unutmayın Nasrettin Hoca'nın sözü. Ya tutarsın. Evet, ya tutarsın. Oo, 500 TL geldi. Bir günden 500, 700. Uy, 758 abine bak. Bir de 19 müşteriyle. Abi ben o zaman money'i söktüm ya. Arkadaşlar reklamımız bitsin. Ben gene de biriktireceğim 12.000. 12.000 mi? 12.000. <laughs> Tabii ben yanlıştım doğru. Yanlışsa dur demeyi öğrendik. Ben. Eyvah kaybediyoruz be. Aa, polis hırsız. <laughs> Kaybediyoruz la. Hadi. Ben niye maviyim pardon da ben Fener'de miyim? Şu an 1200 TL var. Şu an %68 ilerlememiz. Bir şey alamıyorumdur tahminime göre. Bir dahaki alacağımız şey tahmin edin ne? Bu.
Döner etrafına kağıdı sarmayı unutun. Bu cihaz otomatik olarak yapar.
Arkadaşlar o zaman bir şeye bakıp videomuzu bitirelim. %25 son 11 şey kalmış ya. Tabii dörtlüyü açacağım ama son güncellemeye bırakacağım onu, tamam mı? Yani son yükseltmeye. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve bay bay.